Üç.
Hello.
Hello.
Herkese merhaba. Ben Hüsnü.
Ben de Hacer.
Jesse. James. Roket.
Bugün sizleri Manisa'da doğayla iç içe, tarihi ve lezzet dolu bir yolculuğa çıkarıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Hacer Hanım, söz sizde.
Evet, şu anda Spil Dağı'ndayız. Açılışımızı Spil'den yapıyoruz çünkü Manisa Spil'le meşhur. Ee, burası çok efsanelere tanıklık etmiş bir yer. Mesela Niobe Ağlayan Kaya, Amazon Kadınları, Tarzan, Lidyalılar hepsi buradaymış.
Lidyalılar, Lidyalılar burada.
O yüzden açılışımızı Spil'de yapıyoruz.
Evet. Yaptığımıza göre açılışımızı sokaklara inelim. İlk durağımız Sağlık Fırını. Bakalım neler yiyeceğiz.
Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Güzel şeyler.
Videolarımıza like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Bu videoların sonunda ne yaptık, neyi sevdik, neyi sevmedik diye önerilerinizi bize yazın. Evet, şimdi Sağlık Fırını'na gidelim.
Evet. Hadi bakalım. Let's go.
Let's go. Kafa, elle elle gel, nereye gidiyorsun? Burası tarihi bir fırın. Manisa için önemli bir fırın yani. Herkes bütün kanala buraya gelmiş zaten. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Abi sizin meşhur İdris mi var? Ondan alalım. Bir de diğer o gevrek varsa meşhur ondan alalım. Biz internetten gördük dedik tüm vloglar sizi çekmiş. <laughs> Biz de geldik. Evet, şimdi çayımızı söyledik. Tahinlileri deneyeceğiz. Aşkım ne düşünüyorsun? Görünüş itibariyle konuşalım. Bir bu İdris var. Bunu uzun yola gidenler falan çok alıyormuş.
O çubukmuş o.
Çok hoşuna gidiyormuş. Çubuk olanmış. Bu da İdris.
İdris de yuvarlak olan.
Ha, büyük İdris, küçük İdris var. Bak, ben ilk bundan başlayacağım. Sonra diğerini yiyeceğim. Tahin benim bayağı sevdiğim bir ürün. Bayağı güzel olacak. Bismillah. Valla insanın tatlı açlığını bitirir. Sabah sabah efsane bir şey. Hatta şöyle
Geldi. Olta geldi.
duyuyorsa A S M R çok iyi. Cidden çok iyi.
Çok güzel.
Değil mi?
Özellikle böyle tahin seviyorsanız bayılacaksınız ve hafif bence ya. Ağır değil yani.
Evet, böyle sanki yağ mı böyle ağır gibi değil, gayet güzel aynen.
Tahinli tatlar normalde ağır olur ya. Bu hiç öyle değil. Gerçekten çok hafif.
Bir daha yiyorum bakıyorum. <laughs>
Daha demin anlamadım falan.
Tamam.
Manisa'ya gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Mutlaka.
Sağlık Fırını. Çok önemli.
Sağlık Fırını.
Evet, şimdi çıktık. İki çay, iki tane büyük İdris, iki tane de çubuk tahinliden
بتانا سنيكرز، بتانا بسكوت فراوله.
toplamda yüz otuz lira para ödedik. Bayağı güzelmiş. Bilmiyorum aşkım, sen ne düşünüyorsun?
Bence de fiyatı uygun.
Fiyatı yani İzmir'e göre de uygun bence. Yani kahvaltı olarak da olur. Dediğim gibi öğle yemeği olarak da olur. Yola gidiyorsunuz, yolda yiyeceksiniz, o da olur. Bayağı güzel. Tavsiye ediyoruz. Şimdi hadi camiye. Evet, Sultan Camii'ne geldik. bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Yavuz Sultan Selim'in eşi Hafsa Sultan için yapılmış bu cami. Bu caminin şöyle bir olayı var. Bu cami bir külliye. Yani bu camide hastane var. Bu camide eğitim var. Bu camide aşevi var. Yani burası topluluk gibi bir alanmış. O zamandan bugüne devam eden bir sosyal alan. Neden bu kadar önemli Manisa için Sultan Camii? Sultan Camii'nde her yıl mesir macunu şenlikleri yapılıyor. Minareye çıkıp halka mesir macunu dağıtılıyor. Bu mesir macunun hikayesi de Manisa'nın özel yöresel bir ürünü zaten bu. Meşhur bir ürünü. Hafsa Sultan bin beş yüzlerde çok hastalanıyor. Çok hastalanınca o dönemin hekimbaşısı Merkez Efendi kırk bir çeşit baharattan ve şifalı ottan bir macun hazırlıyor. Ardından bunu Hafsa Sultan'a yediriyor. Hafsa Sultan da iyileşiyor. Hafsa Sultan da sonra diyor ki bunu diyor halkıma da dağıtın. Halkım da diyor nasiplensin. Ardından ilerleyen süreçte de burada her yıl mesir macunu şenliği yapılıyor. Mesir macunu etkinliği yapılıyor ve halka dağıtım sağlanıyor. Şimdi caminin içine geçelim. Caminin mimarisini gösterelim. Ardından buradan gene Han'a gideceğiz. Yeni Han diye geçiyor. Buranın turistik eski zamandaki Han'da kahvemizi içeceğiz. Orayı anlatmaya devam edeceğiz. Haydi gidelim.
Evet, Türk kahvemi döktüm. Şu anda Yeni Han'dayız. Yeni dediğime bakmayın, aslında burası beş yüz yıllık bir han. Ee, eskiden burası tüccarların mola yeriymiş. Yani bizim şu anda yaptığımız gibi. Burada ağırlanırlarmış. E, gece burada konaklarlarmış. Yemeğini yiyip ertesi gün giderlermiş. Şu anda günümüzde artık el sanatları atölyeleri bulunuyor. Ee, bazı günlerde burada. Eskiden şey oluyordu ya. Canlı müzik falan oluyordu. Bilmiyorum şu anda var mı? Biz üniversitedeyken vardı.
Var var.
Var mı hala? Ha, iyi bari. Neyse, yakalarsanız gelirsiniz. Burası böyle tarihi, otantik bir yer. Şimdi Türk kahvemizi içeceğiz. Ardından biraz acıkmaya başladık. Meşhur Gülcemal'e gidip Manisa kebabı yiyeceğiz. Afiyet olsun.
Evet, şimdi Manisa kebabını denemeye Gülcemal'e geldik. Bir tane yoğurtlu, bir tane de sade söyledik. Tabii ki bu zevkler, renkler tartışılmaz. Biz haritalardan puanı en yüksek olan yerlerden biri olarak Gülcemal'i seçtik. Başka yerlerde de vardır. Hatta siz de bu şu anda yorumlarda yazın. Manisa'daki en iyi kebapçı Gülcemal mi yoksa başkası mı? Şimdi deneme yapacağız. Aşkım hazır mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle yapalım. Tamam, çok güzel oldu. Güzel. Bir tane de buradan deneyelim. Yoğurduna banalım. Bir şey değil mi? Bu da güzel. Siz yoruma yazın hangisi daha güzel. Sen ne diyorsun aşkım? Daha tatmadım benim yüzümden. Tamam. Şimdi biz yiyelim. Size yorumlarımızı yaparız. Yani Manisalılar söylesin. Ben biz Manisa'da okurken bunu yoğurtlusu da vardı, normali de vardı. Siz hangisini seviyorsanız onu söyleyin. Sizce yoğurtlu mu kazanır yoksa sade mi? Yorumlarda buluşalım. Hadi abi.
Evet, biz gezimizi bitirmek üzereyiz. Bitirmeden önce Bohem Jardin'e gelelim dedik. Kahvemizi içip tatlımızı yiyeceğiz. Bu arada burası Manisa'da yeni açılmış bir yer. Evet, bakalım ben şimdi fileli kruvasan aldım.
Bildiğimiz kadarıyla ama emin değiliz.
Bu arada fıstıklısı da vardı ama kalmamış. Onu denemek istiyordum. Ee, file bademli kruvasan aldım. Hüsnü de çilekli tart aldı. Bakalım tadalım şimdi.
Elinle yer.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çok güzel görünüyor. Bakalım. Evet, Manisa turumuz burada sona erdi. Bizimle birlikte gezdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Manisa'da en çok nereyi beğendiyseniz, hangi gittiğimiz yer hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtin.
Aynen.
Bundan sonra nereye gitmek istiyorsak, yani bizi nerede görmek istiyorsanız onları belirtin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
<laughs>